Sevgili Yüksekova Haber izleyicileri, şu anda yanımda Van milletvekillerinden, Barış ve Demokrasi Partisi milletvekillerinden Sayın Özdal Üçer var. Sayın Vekilim, öncelikle yaşanan bu deprem afetinden dolayı geçmiş olsun diyorum Yüksekova Haber olarak. Yaşanan malum yedi nokta iki ve beş nokta altılık depremlerden sonra Van'da yaşananları bir milletvekili olarak değerlendirmek gerekirse neler söylemek istersiniz?
Öncelikle yaşanmış olan büyük felaketten dolayı yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yaralı herkese şifa, hayırlı şifalar diliyorum. Ee, deprem o kadar büyük bir e, ölçekte oldu ki yaşamın bütün alanlarını e, ve herkesi mağdur eden bir e, gerçekliğe dönüştü. E, maalesef bu konuda devlet ve hükümet yetkilileri e, afet sonrası, e, afet esnasında ve afet sonrasında bu halk için yapılması gereken hiçbir şeyi yapmadı. E, iktidar e, temsilcisi Erdoğan, yani tam bir faşist diktatör yaklaşımıyla, faşist diktatörlere benzeyen tutumlarıyla e, bu halkın depremden yaşamış olduğu etkileri silmek yerine e, insanların birincil temelde barınma, ısınma ve yaşama tutunma e, hizmeti vermek yerine e, belediyemizden siyasi polemiğe girdi. Yani böylesi bir e, ahmakça bir tutum ortaya çıktı. E, Van halkı çok mağdur durumda. Yüzlerce insanımız yaşamını yitirdi. On binlere varan sayıda yaralımız var. Yüz binleri aşan deprem mağduru insanlarımız var. Barınma ortamı bulamadığı için bizzat devlet politikası doğrultusunda göç ettirilmeye çalışıldı yüz binlerce insanımız. Ve şu an nerede, hangi koşullarda yaşıyorlar bunları bilmekte sıkıntı yaşıyoruz. Evet, biz milletvekili olabiliriz, belediye başkanı olabiliriz ya da buranın yerel seçilmişleri olabiliriz ama sonuçta bizler de depremzedeyiz. Burada devletin içine düşmüş olduğu eksikliğin temel sebebinin politik ayrımcılık olduğunu iddia etmekteyiz. Bugüne kadar süregelen faşist politikaların bir sonucu olduğunu iddia etmekteyiz. Çünkü kendi memleketinde bundan daha küçük ölçekte bir afet için memleketini afet bölgesi ilan eden Erdoğan, Van için neler söyledi herkes biliyor.
E, bakanları neler söyledi herkes biliyor. Vali neler söyledi herkes biliyor. Evet, afetten, afetin oluşundan hükümeti ya da devleti sorumlu tutmak ne kadar yanlışsa, afet sonrasında almadıkları tedbirlerden, yapmadıkları kurtarma çalışmalarından ve e, sorumsuz açıklamalarından dolayı ölümlere sebebiyet vermekten dolayı hükümeti suçlamak da e, tam yerinde bir gerçekliktir. Yaşanan e, özellikle ikinci depremde yaşanan ölümlerin tüm sorumluluğu hükümetin kendisindedir, validedir, kaymakamın. Şu an barınamadığı için e, yaşamını yitiren bütün vatandaşların ölümünü bir cinayet olarak adlandırmak gerekiyor. Ve bunun sorumlusu devlet yetkilileridir. Kızılay yetkilisidir, validir, koordinasyon yetkilisidir, hükümet yetkilisidir. Yani bu ülkede bütün herkes için bir polis mümkünken, herkes için e, bir panzer e, şeyi yapabilirken, e, her yeri bombalayabilen bir ülke kendi yurttaşı için çadır vermekten mi acizdir? Bu acizliğin temeli e, ayrımcı faşist politikalara dayanıyor. E, ve insanların göç edilerek mağdur edilmesi, insanların soğuktan barınma sıkıntısı e, sonucu yaşamını yitirmesi, insanların içinde bulunduğu psikolojik ortamın getirmiş olduğu sorunların hepsi e, daha da büyüyecek. E, bu sorunlara bir an önce çözüm olmak için özellikle e, halkımızın e, gönüllü çalışmalarına güç vermesi gerekiyor. Maalesef bu konuda da sitemlerimiz var. Yani e, bu so bu depremde, bu kış mevsiminde yaşanan bu depremde, depremin yıkıntısının yanında insanların yüreği de üşüdü, elleri de üşüdü. Ee, bu soğukta, bu depremde üşüyen ellere, üşüyen yüreklere sıcak eller ve sıcak yürekler gerekiyordu. Maalesef bu konuda yeterince bir duyarlılık geliştirilmedi ve şu an her kesim tarafından büyük bir oranda e, her kesim tarafından Van, Van halkı kendi kaderine terk edilmiş durumda. Bu bizi e, çok derinden etkilemekte, çok üzmektedir. E, Evet, duyarlı insanların yardımları ulaşıyor. Evet, duyarlı insanların bu konuda çalışmaları devam ediyor ama daha sistematik olması gerekiyor. Daha programlı olması gerekiyor. İhtiyaçları e, doğrudan karşılayacak nitelikte olması gerekiyor. Bunlar için organizasyonlar yapılmakta. Biz bütün belediyelerimizi seferberliğe çağırdık. Gelip Van'a yerleşmeye ve Van'ın yarasını sarmaya çağırdık. Umarım bir an önce hazırlıklarını bitirir gelirler. Ee, Büyük bir acı, büyük bir e, felaket. Ama Van halkına da şuradan sesleniyoruz. Biz Van halkı olarak bütün acılara, bütün zulümlere rağmen yaşama tutunacağız. Dimdik ayakta kalacağız. E, deprem sallasa da e, Van'ın zeminini asla sallanmayacaktır Van halkı.
Evet. Sayın Üçer, şunu sormak istiyorum. Az önce konuşmanızda dediniz ki yaşanan bu yedi nokta iki ve beş nokta altılık depremlerden sonra devlet Van'ı afet bölgesi ilan etmedi. Dolayısıyla siz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Barış ve Demokrasi Partisi'nden bir milletvekili olarak Van'ın e, afet bölgesi ilan edilmesinin Van'a ne gibi artı ve eksiler sağlayacağına kısaca değinir misiniz?
Şimdi afet bölgesi ilan edildiğinde afet bölgesi e, mevzuatı vardır. O mevzuata göre diğer bölgelere e, oranla daha ayrıcalıklı bütçeler ayarlanır. Bu bütçelerin hani yeniden yapılandırmadan tutun sosyal hizmetlerin geliştirilmesine, yerel yönetimlerin güçlendirilmesine, e, bölgesel kalkınmanın önceliği, bölgesel kalkınmada öncelikli tutulmasına, vatandaşların ihtiyaçlarının doğrudan tazminine yönelik mevzuatlar söz konusudur. Eğer bu e, afet bölgesi ilan edilmesi e, sağlanmış olsaydı bu mevzuat doğrudan işlemiş olacaktı. Ama şu anki normal o, olağan mevzuat işliyor. Yani normalde herhangi bir insanın işte herhangi bir şekilde evi biraz zarar gördüğü zaman işletilen mevzuat doğrultusuna gidecek ve bu konuda e, yaralar sarılmayacak. E, afet bölgesi ilan edildiğinde imarla ilgili acil uygulamalar yapılacak, sağlıkla ilgili acil uygulamalar yapılacak, eğitimle ilgili acil uygulamalar yapılacak, sosyal hizmetler politikalarıyla ilgili acil uygulamalar yapılacak. Ama devletin hiç de böyle bir aciliyet içerisine girme gibi bir niyeti yok.
Evet.
Özellikle devleti kurumsal olarak temsil eden A K P iktidarının e, neredeyse e, bu halk kaderiyle baş başa kalsın, kim öle kim kala e, düşüncesinde hareket ettiğini görmekteyiz. O yüzden e, afet bölgesi ilan etmediğini bilmekteyiz. E, ayrıca özel bir e, hesapla buraya gelmekte. İlk günden itibaren e, afet mevzuatını uygulamak yerine sanki belediyemiz iktidarla e, eşdeğerdeymiş gibi e, belediyemiz üzerinden polemik yaparak e, bir siyaset e, kirliliğine neden olmaktadır. Yani şu an e, devlet, Van Devlet Hastanesi'nin bütçesi e, Van Belediyesi'nin bütçesinden daha fazla ama hizmet göremiyor. Van Karayolları'nın bütçesi Van Belediyesi'nin bütçesinden daha fazladır. Ama şey, e, hizmet göremiyor. Van Valiliğin aynı şekilde. Şimdi e, bölge hastanesi e, ne hale gelmiş, hizmet göremiyor. Bunlar doğaldır. Depremde hepsi zarar görüyor ve Van Belediyesi'nin de zarar görmüş olabileceği ve bu konuda Van Belediyesi'ne destek olması gereken bir hükümet varken Van Belediyesi üzerinden siyaset yapıp depremden siyasi rant sağlamaya çalışan e, bir e, başbakan başbakan e, karşımızda duruyor. Yani bu da bugüne kadar yapmış olduğu zulümlerin, bugüne kadar yapmış olduğu ayrımcılıkların bugün de yansımasıdır. Yani bizim için Erdoğan'ın böyle bir tutum sergilemesi çok normal. Çünkü Erdoğan normal bir insan vicdanını taşımıyor diye düşünmekteyiz. Erdoğan iktidar hırsına bürünmüş, faşist diktatörlere gün geçtikçe daha çok benzeyen bir lider konumunda, depremi de siyasi rant sağlamaya dönük bir fırsat olarak kullanmakta.
Ee, Sayın Üçer, son olarak şunu sormak istiyorum. Malum depremlerden sonra e, özellikle e, Van ve Erciş'te yaşayan vatandaşların e, binlercesi batı illerine göç ettiler. Ve e, önümüz kış şartları ağır malum Van'da. E, şu anda bizi izlemekte olan e, izleyicilerimizden yardım anlamında e, neler e, söyleyeceksiniz? Hangi yardımlarda bulunsunlar Van halkına, şu anda Van'da ikamet edenlere?
Van halkı için öncelikle kış koşullarına dayanıklı çadırlar varsa o anlamda çadırlar da yetmez aslında. İmkanı olanlar e, ba, yani öncelikle barınma, yani prefabrik e, geçici konutlara ihtiyaç var. Konteynerlara ihtiyaç var. E, biz inanıyoruz ki Türkiye'de tek başına bile birkaç kişiye konteyner verebilecek duyarlı yurttaşlar vardır. Ya da birkaç yurttaşın birleşip birine prefabrik bir ev yapabilme imkanı vardır. Bu tür projelere biraz daha ağırlık verilirse bu gıda ve battaniye yardımından daha önemlidir. Çünkü kış koşullarında burada kalabilmek için geçici e, soğuğa dayanıklı e, çadırların ve konteynerların ihtiyacı var.
Çadırlar.
Çadırlar da bir çözüm değil.
Evet.
Özellikle prefabrik e, barınakların olması gerekiyor ki yaz mevsiminden, bahar mevsiminden itibaren kalıcı konutların yapımına başlansın. E, bu üç dört aylık süreç içerisinde e, herkes özellikle Van'da Van halkının barınma sorununu çözmek için seferber olmalıdır.
Efendim, az önce çadırlardan bahsettiniz ve biliyoruz ki az önce e, Bostaniçi beldesindeki bir e, deprem çadırında yangın çıkmış ve iki çocuk hayatını kaybetmiş. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Maalesef bu tür acı olaylar yaşanıyor ve biz bunlara karşı e, Yani acıyı yaşamaktan başka bir şey yapamıyoruz şu Van halkı olarak. Çünkü dediğimiz gibi çadırlar bir çözüm değil. Çadırlar aynı zamanda beraberinde birçok tehlikeyi de barındırıyor. Ee, onun için geçici prefabrik, yani içinde e, tüplü sobalar yakılıyor, elektrikli sobalar yakılıyor, kömür sobaları, gaz zehirlenmelerinden tutun böylesi yangın olaylarına kadar her türlü riski barındırıyor.
Nelerdir bu tehlikeler efendim?
Soğuktan yeterince muhafaza edilemediği zaman donma tehlikesi e, doğurabiliyor. Genç vatandaşlar bu tür riskleri sürekli yaşıyorlar. Onun için ısıtabilebilecek, ısınabilecekleri geçici barınaklara ihtiyaç var ve bunlar da bu tür kış çadırlar değil, e, geçici prefabrik binalar, konteynerlardır.
Efendim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim ve Yüksekova Haber olarak sizlere de e, acil şifalar diliyoruz. Umarız ve dileriz ki bu tür e, doğal afetler bir daha yaşanmamasın.
Ben de teşekkür ediyorum. Başta bugün yaşamını yitiren çocuklarımız olmak üzere e, Van'ın e, Van'da yaşanan deprem sonucu yaşamını yitiren herkese Allah'tan rahmet diliyorum. E, Van halkının, e, bütün halkımızın başı sağ olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Yüksekova Haber nokta com. Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekova Haber nokta com. Yüksekova Haber nokta com.